Herkese mutlu günler. Birazdan bu müthiş karşılaşma başlayacak ama öncesinde sevgili Numan var yanımda. Neler söyleyeceksin maç için?
Evet, iki takım da hazır. İyi oynayan kazansın.
Evet, bu özel bir maç. Görsel bir şölen olacak kanaatindeyim. Her iki takım da maça hazır. Birazdan maç başlıyor. İşte hakem karşılaşmanın ilk düdüğünü çalıyor. Olağanüstü görüntüler var statta. İyi bir maç olmasını temenni ederek iki takıma da başarılar diliyoruz.
Farklı renklerin dostça mücadelesini birlikte yaşayalım.
Ceza sahası kalabalık. Korner gibi taç atar. Orta pozisyonu. Hayır, kaleyi tutturamadı. Peterson. Defans uyandı sonunda. Aferin. Defans hata yapmaya başladı. Kaptırdılar topu. Ceza sahasına kesti topu.
Güzel buluştu topla. Soldan atak şansı. Köşe vuruşu kullanılacak. Penaltı noktasına doğru. Pas doğru yere. Çok şık bir orta. Harika kurtarış kaleciden. Kelvin Davis. İlk yarının sonuna 15 dakika kaldı. Soldan tehlikeli geliyorlar. Az farkla kaçıyor gol. Yazık. Evet Numan, gerçekten güzel bir pozisyon izledik. Neler söyleyeceksin?
Bu şutlar hedefi bulmalı. Böyle kaliteli oyuncuların biraz daha isabetli şutlar atması gerekir.
Zayıf bastı ve kestiler. Defansın üstüne üstüne gidiyor.
Vallahi tam ayağa attı pası, süper.
İşte gol geldi. Bombayı patlattı sonunda. Harika bir vuruş ve topu ağlarla buluşturuyor. Stat yıkılıyor adeta. Bu gol onları öne geçirdi. Evet, durum 1-0 oldu. Güzel bir gol izledik. Bakalım bu avantajı koruyabilecekler mi? Mükemmel kurtarış kaleciden. Taşıyor topu. Şimdi frikik kullanılacak. Bakalım topun başına kim geliyor? Bir frikik ustası topun arkasında. Sağ sol orta içeriye. Top geçmiyor. Top kontrolü mükemmel. Harcanmış bir pozisyon olarak kayıtlarımıza geçiyor.
Alan savunmasında ve markajda daha dikkatli olmaları gerek. Yoksa bu şutlardan biri gol olabilir.
Tehlikeli hareket ve faul. Hakemin düdüğü ilk yarı bitiriyor sevgili seyirciler. İşte ikinci yarıda başlıyor.
Farklı renklerin dostça mücadelesini birlikte yaşayalım.
Şutu üstten dışarıda. Çok güzel vurdu ama top ağlara gitmiyor. Hilben. Speed. Kelvin Davis.
Gol pozisyonu. Gol arıyor. Tehlikeli geliyorlar ama bir de defansı geçebilseler. Boş adam arıyor kendisine. Sağ taraftan tehlikeli geliyorlar. Çok kötü pastı ve kaptılar. Şimdi bir kontra atak. Gözünü kaleye dikti. Defans tehlikeye izin vermiyor. Güzel buluştu topla. Gol pozisyonu. Kaleci alkış alıyor. Kaleci reflekslerini konuşturuyor. Çok zor bir pozisyondu ama çıkardı topu. İyi orta beraberlik golü getirir. Hala gidiyor, hızlı girdiler içeri. Pas yerine ulaştı. Savunma sağlam. Evet, fark hala bir gol ve maçın bitimine 5 dakika var. Belki bir beraberlik golü görebiliriz. Kaleye uzak mesafe. İşte budur, gol oldu. Kaleci ne yapsın? O kadar güzel vurdu ki kaleci bile bu şutu kurtarmaya kıyamadı sevgili seyirciler. Muhteşem bir atmosfer var şu an statta. Son dakika, son dakika golü bu. Kozli. Boş adam arıyor kendisine. Speed. Arkadaşlarına bakıyor. Sağ kanattan atak şansı. Kaleyi düşündü. Duydunuz düdüğün sesini ve maç bitti. Bu güzel akşamdan ağzımızda güzel bir